Sevda Eğilmez.
Benim.
Buyurun.
Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Buyurun böyle geçebiliriz.
Hayır. Şuna bir bakar mısın sen? Sen bak ya. Biz bu işi nasıl yapacağız bu şekilde? Hiçbiri olmamış. Al bunları, gözüm görmesin. Tamam. Tamam, bulduk. Aradığımız yüz bu işte. Bu. Bu. Adın ne senin?
Sevda. Sevda Eğilmez.
Dönebilir misin? Bir hafta sonra gel, sözleşmeni yapalım. Çalışmalara başlayalım.
Nasıl, nasıl yani? Seçildim mi ben şimdi?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Pardon. Pardon ben ben inanamadım. Çok heyecanlandım gerçekten.
Arkadaşlar seçmeler tamamlandı. Teşekkür ederiz. İyi günler.
Kesin torpil var.
Tebrik ederim. Hakkınızdı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi günler.
Ali Tuğçe.
Efendim kuzum?
Seçildim. Evet, hayallerim gerçek oldu.
Bak ben sana söylemiştim. Seni bir gün keşfedecekler demiştim.
Nasıl mutluyum anlatamam. İnanılmaz mutluyum.